Şöyle söyleyeyim, bir grup azınlığın, özel okulda okuyan çocuğun mutluluğu değil benim derdim, kişisel derdim. Yani ne denir? İşte Fide'nin 410 tane öğrencisi mutlu olsun, 410 tane velisi mutlu olsun değil. Yani Fide'nin kuruluş öyküsü de şuydu. Türkiye'de aynılaşan, benzerleşen ve veliye bir şey tırnak içerisinde satmakla uğraşan bir okul olmak zorunda değilsin. Çocuğa bir şey sevdirmekle uğraşan okul olmak zorundasın.
Hıı.
Çocuğa bir şey keyfini çıkartacak bir okul olmak zorundasın. Çocuk keyfini alsın, çocuk mutlu olsun, öğrenme heyecanını kaybetmesin derdiyle yola çıktık. Ve yola çıkarken de kocaman olalım, franchisingler olsun, şu derdimiz küçük olalım, derinlemesine iş yapalım, çok çalışalım. Biz bunu yapıyoruz. Yolculuktayız. Üstüne pıt başka bir okul açılıyor. Üstüne pıt başka bir okul açılıyor. Ve çok mutlu oluyoruz. Çünkü eğitimi dönüştürme öyküsü, Ece burada her salı program yapıyor.
Hı hı.
Niye her salı? Çünkü sürdürülebilirlik böyle bir şey. Devam etmediğin zaman kala kalırsın.
Evet.
Bu yol ve bu yolculuk hepimizin yolu ve yolculuğu. Yani sen diyorsun ya, ben biliyorum. Yani sen de aynı tanıdığımız o kadar çok öğretmen var ki. Yani böyle gururla izlediğini biliyorum Ece, neler yaptı. Ben de aynı gururla izliyorum.
Ya.
Bunun bir başka özel okulda olması değil. Ya da bir başka yerde, yani bir başka özel okulda çok güzel şeyler olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Çünkü biliyorum ki hey, orada açan çiçek bir başka yere kökleniyor. Bir başka yerden filizleniyor.
Evet.
Bu çok değerli. O yüzden hani elimizdeki iyi şeylerin kıymetini bilmek, onlara sahip çıkmayı çok önemsiyorum. Umarım yani Türkiye'de bu demin senin söylediğin o öğretmenlerle, o Türkiye'nin aydınlanmasını isteyen, çabalayan insanlarla bir şeyleri dönüştüreceğiz ve değiştireceğiz. O kocaman bir yalan balonunu. Yani çok güzel sınavım var abi, çok güzel sınav satarım.
<chuckles> Hıı.
Oradan bir çıkarsak, eğitim çok keyifli bir şey. Ama biz keyfini çıkartmıyoruz yahu. Şunun keyfini çıkaralım. Tek derdim o.